Aristoteles bilgeliği belirli ilkelerin ve nedenlerin bilgisi olarak tanımlamıştı. Kendisinden önceki filozofların bilgeliklerini araştırmaya ise Thales ile başlamış ve onu ilk doğa filozofu olarak tanımlamıştı. Aristoteles, Thales, Arke'nin su olduğunu düşünüyor demiştir. Thales'in tek bir maddi ilke tercih ettiğine dikkat çeken Aristoteles, milattan önce altıncı yüzyılda yaşamış olan filozofun görüşlerini kendi oluşturduğu terminolojiye göre sundu. Aristoteles, Thales'in görüşlerinin bu terminolojiye uyduğundan emindi. Thales'in teorilerini açıklayan filozof, bunları ortaya koyarkense ihtiyatlı davrandı.